Düşünme hiç neden diye yorulma.
Al burnundan.
O yıllar ki yaşanmayacak seninle bir kez daha.
Bir elini kalbine, bir elini karnına koy. Çok yavaş ve çok böyle mistik bir geçiş, romantik bir geçiş yap. Kalbine ve eline odaklan.
Gittikçe kaybolan bir aşk hatırlanan, bizden de güzeldi zaman. Düşünme hiç neden diye yorulma. O yıllar ki yaşanmayacak seninle bir kez daha. Gittikçe kaybolan bir aşk hatırlanan, bizden de güzeldi.
Bugün yine bayağı bir geç uyandım. Şu an saat 4.30 falan ve ben biraz önce kahvaltı edebildim. O yüzden kahve içme ihtiyacım var. Ve geçen videoda şeyden bahsetmiştim ya, hani artık güzel bir kahve içmek istiyorum falan diye. Sonra dedim ki neden yani evde filtre kahve de var. Neden cold brew yapmıyorum? Onu deneyeceğim. Şimdi yapmayı deneyeceğim. Sonra da kendime normal bir kahve hazırlayacağım. Çünkü onun bir 24 saat falan dolapta dinlenmesi, beklemesi gerekiyor. Şimdi böyle bayağı bir yerden tarif falan baktım. Bir tane kız TikTok'ta en iyi böyle oluyor falan diyor. Onun yaptığına göre yapacağım. Umarım beğenirim. Merak ediyorum. Şimdi bir tane kavanoz. Normal işte domates konservelerini falan yaparken olan kavanozlar var ya, onlar da sanırım 1 litre oluyor tam. Şimdi bunun içine 8 tatlı kaşığı filtre kahve koyuyor böyle ama dolu dolu koyuyor. Elimde bu kahve var. Annem inanılmaz bir süsleme yapmış buraya. <laughs> Zor açtım. Archibo'nun filtre kahvesi öyle. Şimdi buna 8 tatlı kaşığı koydum. Bayağı da fazla. Böyle yarıya kadar kaynar su koyacağız. Kaynar değil de kaynadıktan sonra biraz beklemiş. 5 dakika beklemiş bir su. Çok kaynar olmasın, kahve yanmasın. Bunu kapatıp dolaba kaldıracağım. 6 saat sonra üzerine tamamen soğuk su ekleyeceğim dolana kadar. Sonra bir gün bekleyecek ve içeceğiz.
Acı nedir bilmeden, yağmurlu gün görmeden, hep akıllı geçindik, hep kalp kırmayı öğrendik.
Söyle ne oldu bize? Nefret girdi sevgiye. Kaldın bak sen kendine, ben de kendi kendime. O günlerde bir başkaydın gözümde.
Amelia, courage is not the absence of fear, but rather the judgment that something else is more important than fear. The brave may not live forever, but the cautious do not live at all. From now on, you'll be traveling the road between who you think you are and who you can be. The key is to allow yourself to make the journey.
Selam. En son doğru düzgün vlog çekeli birkaç gün oldu. Bir şeyler çekmedim. Çünkü evdeyim ve hiçbir şey yapmıyorum. Şimdi nereye gidiyorum? Şimdi babaannemlere gidiyorum. En sevdiğim halam gelmiş çünkü babaannemlerde. Onu görmeye gideceğim. Kuzenlerim de orada. Onlarla vakit geçireceğim zaten. Bu arada bir önceki attığım videoyu herkes saçların çok güzel olmuş, çok güzel olmuş yazmış. Hepsine tek tek teşekkür ettim. Tekrar teşekkür ediyorum. Ben de beğendim gerçekten. Yani kendimi daha kendim gibi hissediyorum. Öyle söyleyeyim. <laughs> Teşekkür ederim tekrar. Siz de kestirmek istiyorsanız gidin kestirin. Birçok kişi kestirmiş. Herkese de çok yakışmış. Kestirmek istiyorsanız bence kestirin. Ama buralarım niye böyle? Onu anlamıyorum. Tek problem <laughs> bu. Kirpi gibi yani şurası. Bazen çok güzel böyle lük oluyor burada, böyle dönüyor bunlar. Yine dönüyor ama hatlar böyle fıtı fıtı çıkmış buradan. Neyse. Ama bu mesela şekillendirmediğim halim. Kendi dalgasıyla böyle oluyor. O yüzden bu durumu seviyorum. Yani kurutmama gerek yok, şekillendirmeme gerek yok. Kendi kendine böyle şeyini buluyor. Şeklini alıyor. O güzel. Yazın daha rahat oluyor. Çünkü bir de yazın saçlar inanılmaz kabarıyor. Yani düzleştirsem de durmuyordu zaten. Çıktığım gibi böyle aslan yelesi gibi oluyordum. <laughs> O yüzden bu daha kullanışlı.
Nerede olduğu belli.
Barlas.
Sözünü söylemeye hakkım yok.
Hadi söyleyin. Hadi.
Saymıyorsanız olabilir bu.
Nefes bile almıyorum ya.
Yengemici olmadı mesela. Terlilerimiz geçiyor. Benim mesela çok terli bize. Bak yok. Açma açma. Yok yok, Buse ablayı yakala. Yakala yakala Buse ablayı. Benim yerim olmadı. Şevval'in yerine. Ben gitmeden biri yakalayamadım. Ay. Ay.
Ama rahat ol sen. Yük olmasam hiç, hiç olmasam mesela, heybeme bir gözyaşımı bir de aldanışımı koymalıyım. Yük olmasın hiç. Yok, fazla gelecek bu kaybediş yine. İstemedim çok mutlu olmayı. Az olsun biraz. Mezar bekçisi olmak istiyorum. Suskunluklarını dinlemek istiyorum. Cüretine hayran kaldığım güneş söylesene, yanar mıyım gitsem? Kaç kurşun yarası, kaç bıçak darbesine eş gelir. Bir kez ölsem, bir daha dirilmesem, pişman olmasam o vakit. Söylesenize derin uykudakiler, halim nedir? Zalim kimdir bilmem de ben gitsem biraz. Beni uyandırın, 100 yıl geçsin evvela. Kalmasın tanıdık, kalmasın tantana, kalmasın veda. Beni uyandırın, ben uyandıramadım olanları. Olan olmuş ya, kadem basmışlar ya sırra, ne olmuş? Gidip biraz içmeliyim mezar taşımda. Derdimi dinler oradaki çınar ağaçları. Heyt be çınar, kaç kişi var altında? Bir kez ölsem hayır demem. Yarım kalmam artık. Doğmamış ölürüm yanlışlık eseri. Tohum atsınlar uyurken ben, yeşersin ağaçlar. Hadi durmayın mezar bekçileri.